Ben çok endişelenmeye başladım ablacığım. Babam iyice depresyona girdi. Bütün gün ölü gibi yatıyor adam.
Ya ne ölüsü ya? Bence numara yapıyor. Vallahi insanın sıtkı sıyrılıyor bu sahtekarlıklardan ya. Hele bir de gerçek ve saf bir şeyle karşılaştığında aileni, hayatını yeniden sorguluyorsun.
Allah Allah. Ne oldu sana böyle birdenbire? Nasıl değiştin? Hem neymiş o saf gerçek şey? Ne? Dağdaki kız mı?
Bilmem, belki de odur.
Zevzek.
Kime bakıyorsun?
Ali Murat Elbeyli.
Aa, doğru ya, oydu tabii.
Çok hoş adam. Ne?
Şu oğlanı gözüm bir yerden ısırıyor ama. Geçen gün gölde gördüm ben onu. Tabii ya. Kudret Baba'nın torunları bunlar. Resimlerini gösterir durur. Sinan, bu kız sana bakıyor. Hadi hayırlısı. 5 dakikada alırım ben sana o kızı dedesinden. Senden iyisini mi bulacaklar? Genç, yakışıklı, geleceği parlak bir maden mühendisi.
Ya bırak Allah aşkına. Sen ne altlar karıştırıyorsun onu anlat. Neredeydin akşam? Ayıp değil mi oğlum? Hem davet ediyorsun hem yok oluyorsun.
Başım dertte Sinan. Hem de büyük dertte. Bir karar vermem lazım. Sana akıl danışacağım.
Bak, karın da kız kardeşin de kuşkulanıyorlar artık. Toparla kendini, rezil olacaksın.
Kız kaçtı. Nereden tanır, nasıl oldu bilmiyorum ama Kudret Baba'nın çatısına sığınmış. Kudret Baba beni vurur yine vermez kızı. Kız istemezse tabii. Bu böyle olmayacak. Ben boşanmaya karar verdim. İki aile kararlaştırdı. Ben Hediye'yi gördüm, beğendim. Hediye de sessizce kabullendi beni. Ama mutsuzdu, biliyordum. Sonradan öğrendim. Onu asla vermeyecekleri yoksul bir çocuğa aşık olmuş. Ailenin iki lafıyla da çocuk korkmuş. Pılını pırtısını toplamış kaçmış.
Hediye sana taparcasına bağlı.
Evet.
Ben de birkaç yıl sonra nihayet karımın gözlerinde o aşkı gördüm ama ben artık başka biri olmuştum. Hiçbir şey umurumda değildi. Evliliğime sığınmış öylesine yaşıyordum işte. Şimdi hayatı bekliyorum. Hediye benim beraber yaşlanacağım bir eşti. Esmer hayatı kana kana içeceğim bir eş. Hayatı Sinan. Anlıyor musun? Biliyorsun hayat çok kısa. Artık zerresini ziyan etmeyeceğim. Boşanıyorum.
Ben bir lavaboya gideyim.
Tabii ya, masum. O gün de çıkartamamıştım. Halbuki dedenizin anlattıklarından, fotoğraflardan ben sizi çok iyi tanıyorum.
Ya tabii. Aa, çiftlikte ata binmiştik. Çok iyiydi ya.
Doğru doğru. İyi o zaman. Yemekten sonra kahveler benden.
Memnun oluruz. Zaten kız kardeşim de burada. O da sizi hep merak ederdi. Afiyet olsun.
Bekliyorum. Sağ olasın.
Görüşürüz.
Belki abini kaybedeceğim bu söyleyeceğim şey yüzünden. Ben sana uzun süredir aşığım Yıldız.